Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Karşınızda konuk takım Liverpool ve alkışlarınızla Trabzonspor.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Trabzonspor Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Savunma hattında sıkça hatalar yapan ev sahibi şu anda ligin en çok gol yiyen takımlarından biri olarak öne çıkıyor.
Açıkçası ev sahibi takım savunmada beklentilerin çok uzağında. Bugün daha dikkatli ve kontrollü oynamayı başarabilecekler mi göreceğiz.
Ve Liverpool'un ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Mamardashvili, Virgil van Dijk ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde.
Teşekkür eder. Keyifli seyirler dileriz.
Cody Gakpo ve Muhammed Salah kanatlarda. Hücumdaysa Alexander Isak var. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Top kenar çizgisinden dışarı çıkıyor. Trabzonspor taç atışı kullanacak. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Ve kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Şutunu çekti. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı. Ceza sahasının içine gönderdi. Baskı altında kafayı vurdu ama farklı şekilde dışarı gitti.
Hiç etkili vuramadı ama rahat bir vuruş olduğunu da söyleyemeyiz.
Alexis McAllister. Alexis McAllister. Van Dijk. Bradley. İbrahima Konate. Alexis McAllister. Wirtz. İbrahima Konate. Alexis McAllister. Liverpool rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Onuachu. Hücumda çok sayıda pasla savunmanın düzenini bozmaya çalışıyorlar. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
Evet, şu anda tribünlerden hakeme tepki var. Devam kararından memnun değiller.
Seyircilerimizin dikkatine. Acil bir durum halinde lütfen size en yakın güvenlik görevlisini bilgilendiriniz. Teşekkürler.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Alexis McAllister. Wirtz. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Gravenberch. Muhammed Salah. Alexis McAllister. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi skorda üstünlüğü getirebilir. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Liverpool'un golü 7 numara Wirtz.
Trabzonspor santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. Oyun kurmaya çalışıyorlardı ama topun kontrolü rakibe geçti. Rakibe topu kaptırmamak için mücadele veriyor. Çok kritik bir müdahale. Bu topla pozisyon yaratmak istedi. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Muhammed Salah pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Liverpool topu kaptı. Alexander Isak. Wirtz. Kaleye düşünecek mi? Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda, karar offside.
Devre arası yaklaşırken Liverpool rakibinin az farklı önünde.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
Muhammed Salah tehlikeli pozisyonda. Gol, gol, gol! Liverpool bir gol daha bularak farkı 2'ye çıkarıyor. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
Liverpool'un golü 11 numara Muhammed Salah.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Batagov.
Araya giriyor ve topu kazanıyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. İbrahima Konate. Robertson. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor. Liverpool ilk yarıdaki performansıyla tam not aldı ve farklı biçimde önde. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi ileride topu saklayarak yardım bekliyor.
Fizik gücüyle çok iyi direndi.
Ve bu fırsatı elinin tersiyle itti. Bradley. Alexander Isak. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. Wirtz. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Gakpo yakın mesafede. Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor. Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Liverpool'un golü 18 numara Levko.
Liverpool 3 farklı öne geçti ve tekrar santra yapılıyor. Onuachu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Trabzonspor topu kaybetti. Robertson. Robertson. Gravenberch. Gravenberch. Wirtz. Havadan Savunma arkasını düşündü. Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Kısa kullanmaya karar verdi. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Mustafa Eski Hellaç. Bu arada offside bayrağı kalktı. Liverpool teknik direktöründen oyuncu değişikliği hamlesi geliyor. Frimpong, İbrahima Konate, Frimpong. Frimpong topu kontrol ediyor. Alexis McAllister, Wirtz ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Ve gol! Fark 4 oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi.
Fark açılıyor.
Liverpool'un golü 30 numara Frimpong.
4-0. Mustafa Eski Hellaç. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Gravenberch. Liverpool kanattan atak yapmak istiyor. Gakpo. Etkili bir pas olabilir. Ve offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Liverpool teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi. Topa müdahalesi başarılı.
Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor. Liverpool'dan top kaybı. Mustafa Eski Hellaç. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Muhammed Salah tehlikeli pozisyonda. Ve bir gol daha geliyor. Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Son dakikalara net şekilde önde giriyorlar.
Liverpool'un golü 11 numara Muhammed Salah.
Onuachu.
Liverpool'da bir oyuncu değişikliği.
Trabzonspor top kaybı yapıyor.
Çıkan oyuncu 10 numara McAllister.
Wirtz kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Oyuna giren 8 numara Dominik Szoboszlai.
Rakibin tehlikeli pasına geçit vermedi.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Onuachu. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Trabzonspor köşe vuruşundan fırsat arayacak. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Etkili bir kafa vuramadı. Rakibin baskısı da vardı.
Bu baskı sayesinde belki de kaleyi tutturmasını engellediler.
Ve maçın duraklama süresi 3 dakika olacak.
Devrenin sonuna en az 3 dakika ilave edildi.
Gravenberch. Gravenberch. Frimpong.
Evet Özkan.
Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Trabzonspor bugün sahadan mağlubiyetle ayrılıyor.
Savunmadaki ciddi sorunlarını bu maçta da yaşadılar ve rakiplerinin gollerine engel olamadılar. Bunun sonucunda sahadan farklı bir mağlubiyetle ayrılıyorlar.